Evet, alt tuşuna basarak konuş.
Onu da söyleyeyim.
Alt tuşunu bir atayalım.
Ben onu mouse'a mı taşısaydım ya, neyse.
Geceleri konuşmuyor muyduk? Bir hatırlamıyorum ya. Deneriz abi, ondan sonra üçüncü geçeriz.
Şey ya, oyunun mikrofonu zaten susturuyor bizi abi. Oyunun mikrofonu susturuyor o yüzden.
O zaman buraları kapatalım.
Aynen oradan konuş.
Gece konuşmak yok.
O zaman yapıştırdım.
Okey. Baksana abi. <laughs> Bir çaycı 11 level, ben 12 levelim. Gerisi 1-2 daha yeni indirdiler.
Ben kara oldum yine.
Aa, kafam yok. Kafam yok.
Ses 1 2 3 deneme.
Ses alo merhaba.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet.
Ses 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 ses.
Tamam, geceler o zaman go.
Tamam, geliyor demek ki.
Tıt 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 tıt.
Benim eşkal.
Hangisisin sen? Ne yapıyorsun la?
Atırsızı.
This doesn't look good.
Masum. Ne yapıyorsun lan?
Aa, hediye kutusu aldım.
I know how to work a camera.
Ne yapıyorsun oğlum? Bak gel şimdi yanıma.
Anneciğim ne yapayım, takılıyorum.
Gel. Bak şurada çelik yelek var.
Egemen.
Aktifleştir şunu, bas E'ye. Bak burada gösterecek sana ne yapman
Çaycı.
Efendim abi.
gerektiğini.
Ne yapıyoruz?
Abi bilmiyorum, görevlere bakıyorum ben. Ha, şurada bir şey var.
Etkinleştirdim bir şeyi.
Tamam, etkinleştirdin mi? Onu yapman lazım şimdi.
Tamam.
Anacığım burada kurutma
AFL.
Ha.
makinesi var. Saçların ıslak mı?
Tamam o zaman dur.
This trap should help stun those things.
Vallahi ıslak biliyor musun? <laughs> Salak o şey.
Diyeceğim, benim görüntü ayarlarım çok kötü
Egemen şey yap. Düşüyor al anca öyle. Başka bir çözüm
ya.
Bunu anlamadım
yok onun.
Ya full
ya.
Çok kötü çok kötü.
HD zaten de
Anne.
Alt
aşırı kötü.
Annem.
Egemen şey Ganal.
Bunun kafasında bıçak var. Kesin katil bu.
Oğlum o ne?
Tam biri bozdu.
İşte o şey, katiller bozabiliyor.
O zaman katil yakın. Alonso.
Ah!
Bana
Pompalı var burada.
Çabuk bana masum olduğunu söyle.
suç attığına göre sen olabilir misin?
Bana masum olduğunu söyle hemen. Ateş ederim.
Anita, ben masumum Anita.
Ah!
İnandım.
Ben yanlışlıkla şey yaptım.
Masum musun?
Ben tam bir geri,
Çaycı
Evet sen.
ben masumum.
niye silah çektin çaycı?
Ben masumum da çok gerizekalıyım ya.
Çünkü silahım var.
Aa, bu ne?
Anita. Yemedi.
<laughs>
Kim lan o? Şimdi bakın gecelere şey takacağız, tamam mı?
Evet geliyor. Geliyor geliyor Ganal'ı.
I've got the tracker.
Ufku neredesin lan?
Odadayım, buradayım, yanındayım.
Nerede? Nerede?
Kanalı da burada.
Göster bana. Gel bakayım sen, gel bakayım, ben seni bir izleyeyim. Gel yanıma gel. Yanımda dur. Yanımda dur lan, kıpırdama.
Hop hop hop, bana yaklaşmayın.
Kıpırdama. Ya bıraktım, bıçak aldım.
Don't touch me.
Bekle, izleyici takacağım üstüne, bekle.
Yukarıdaki kim?
Kerem'e bakıyorsun.
I placed a tracker. Watch where they go.
Aa.
Memelerine izleyici taktım.
Hayır.
Lan ha kanlar içilmemiş iyi.
Neden Egemen'e suç attın Ganalı?
Bilmiyorum arkadaki. Allah belanı versin bu. Ananı oğlum. Ah! Oğlum çok korktum. Şurada şurada şurada.
Hey!
Kimse var mı?
Arkamda en son geçen katil abi. Arkamda en son geçen katil. Kim geçti? Arkadaşlar neredesiniz?
Ben sağdayım. Neredesin abla?
Oğlum bak Ufkun elendi.
Sağdayım da çok geriyim.
Ufkun elendi yazıyor.
Nasıl?
Bok yedik.
Nerede?
Yeminden boku yedik ya.
Aha kim bu?
Kimler kaldı? Bak kimler kaldı bir konuşun.
Full ablayım.
Anneciğim.
Bak ya bak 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 şu arkadaki kim?
Ben varım.
Arkadaki kim? Bak gelmiyor buraya.
Kim o?
Kim o?
Uzakta.
Sadat.
Gelin gelin.
Sadat dur. Memene izleyici taktım. Bu saatten sonra sen şüpheli kişisin.
Hayda. Keşke onu şimdi takmasaydın ya.
Oğlum
O biraz erken oldu bence.
gizli bak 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 şurada hedef. Kim o?
Kim?
Dur bir dakika bekleyin alacağım bunu. Kimden şüpheleniyoruz?
Ben Sadat'tan şüpheleniyorum. Kesinlikle memelerinde izleyici olduğu için o.
Yanıma gel, yanıma gel. Üst kata birisi gelsin. Hızlı gelsin ama lütfen hızlı gelsin.
Üst kattayız biz.
Üst kattayım ben. Evet. Abla arkandayız.
Gelin gelin gel gel.
Geliyoruz. Gel Alonso.
Çık bakayım şuraya. Hadi çık bakayım.
Çıkayım mı?
Çık.
Çıktım.
Guys, let's test who's infected.
Şimdi bir dakika herkes buraya gelsin.
Gel.
Herkes buraya gelsin üst kata.
Aşağıdakiler yukarı.
Objektif yapıyorum. Geliyorum hemen bir saniye.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kime güvenmiyoruz?
Şu sağda görev var.
Kime güvenmiyoruz söyleyin.
Şu anda Alonso şey diyor. Ganalı Sadat diyor.
Ganalı lan ikini Ganalı konuşsana. Konuşmuyor lan, hiç konuşmuyor.
Geliyor geliyor. Alo.
Ganalı niye konuşmuyor?
Abla.
Efendim?
Let's see if they're infected.
Ganalı.
Ganalı. Ganalı hastalıklı vur!
Mı?
Vur!
Kim? Ganalı mı?
Ganalı, Ganalı.
Aa, aa. Mermim yok.
Salak gibi ne yaptım ben? Ben ne yapıyorum?
Verdim Ganalı.
Egemen bir şey yazdı bana. Aa, aşırı kötü diyor şey. Tamam, şimdi bir tanesi eledik, tamam mı?
Tamam.
Hangi bir şey söyleyeceğim. Hanginiz lan? Allah kahretmesin, bu kötü kaç. Alonso. Ay, dönüştü. Çaycı olun, hastalıklı çaycı. Ah! Oğlum bunlar ne? Oğlum çok korkuyorum ya. Gitti gitti abi, çocuk gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Alonso olamaz çünkü şöyle Alonso Ganalı'dan şüphelendiğini söylemişti. Arkadaşını satmaz. Bir tane daha
Kimsin sen? Ha. Alonso tamam.
Kim?
Kim bu? O kimdi?
Bir şey söyleyeceğim. Bak üçümüz, bak bir şey söyleyeceğim.
Sana iğne yaptım ben. İğne yaptım sendin değil mi?
Bekle. Bekle.
Tamam. Evet.
Bekle. Beni dinliyor musunuz?
Tamam.
Neredesiniz?
Evet.
Neredesiniz?
Efendim.
Neredesiniz? Bak şimdi.
Girişteyiz biz. Giriş.
Girişteyiz. Bölgenin girişindeyiz.
Ben şeye güveniyorum. Alonso'ya güveniyorum. Çünkü Alonso Ganalı'dan şüphelendiğini söyledi. Ganalı hastalık çıktı. Diğer hastalıklı bence çaycı.
Tamam. Abla Alonso'yu ben kurtardım.
Ya çaycı bana şu an aşı yaptı. Bir üçümüz mü kaldık gerçekten?
Evet.
Galiba üçümüz kaldı.
Bence Fulya abla.
Bence denememiz lazım Alonso.
Ya Alonso'ya güveniyorum.
Oğlum bak ben
Bir dakika, beni niye deniyorsunuz ki?
bir saniye.
Abla ben Alonso'yu kurtardım. Aa niye vuruyorsun? Alonso. Neden?
Bilmiyorum, senden çok şüphelendim.
Seni kurtaran benim.
Alonso bak bana hainlik yaparsan çok üzülürüm.
Ya sen misin lan? Allah kahretmesin, sensin.
Lan hayır oğlum, çaycıyı boşa mı harcadık şimdi bir?
Oğlum sen değilsin değil mi?
Aga hayır değilim, hayır.
O zaman niye tam güveniyorum lan sana.
Beni çaycı kurtardı ya ben.
Oğlum boku yedik ya, yemin ediyorum.
Kim kaldı ki başka?
İkimiz kaldık ya da birisi şey yapıyor. Bak Ufkun gitti. Çok iyi biliyorum.
Bir şey diyeceğim. Biri şu an var ya felaket pusi oynuyor.
Bence de konuşmuyor. Taklit yapıyor olabilir. Oğlum çaycıyı harcadık gibi geldi lan bana şu an. Eğer birisi daha varsa çaycıyı harcadık.
Evet keşke yapmasaydık onu ya.
Bak çok hızlı bir şekilde şeyler... Oğlum bitmesi gerekmiyor mu şu an? Çok korkuyorum. Oğlum yemin ederim çok korkuyorum. Tamam. Oğlum çaycıyı harcadık mı ya? Aşağıdakilere bakayım bari. Oğlum biz yanlış bir şey... Bugün açmayacak diye biliyorum. Kaçtık mı ya?
Let's get out of here.
Kaçtık mı lan? Doğru bulduk galiba ha.
Vay vay vay.
Bir şey diyeceğim.
Çaycı mıydı lan diğeri?
Alonso açtı mı kulağını?
Hah.
Ha buradan şey yapıyor. Çaycı mıydı diğeri?
Alonso. Evet bendim de sen niye beni astın ki?
Ya hayır ama bak. Neden bak biliyor musun? Şimdi bak bana Ganalı'yı Alonso yakalattı. Alonso'nun katil olma ihtimali yok.
Evet.
Şimdi benim de olma ihtimalim yok.
Ama
Kendimi biliyorum. Bir tek sen kaldın.
hayır abla, ben Alonso'nun beni asmasından şaşırdım çünkü Alonso ölüyordu.
Egemen.
Ben onu kurtardım.
Evet sen beni kurtardın. Orada var ya kafayı yiyecektim az daha. Çıldırdım amına koyayım.
<laughs>
Ulan dedim Fulya abla mı Fulya abla mı diye.
Yani ben kazanmaya çalıştım.
Sonra şey dedim. Amına koyayım ben var ya bu çocuktan çok şüpheleniyorum dedim. Bu çocuk bana oynuyor dedim ve evet gerçekten de öyle oldu
Of ya.
Ya ya.
yani.
Egemen çok mu
Yani ne güzel kurtarmış.
İçgüdülerime
kötü göremiyor musun ya?
Aşırı kasıyordu bende. Bir el daha denerim.
Oyun ayarlarını düşürdün mü? Oyun ayarlarını düşürdün.
Yok, düşürdüm de aşırı bir senkronizasyon sıkıntısı var yani. Çok FPS
Allah Allah.
Evet, bende de biraz sıkıntı var.
drop oluyor.
Bende bir sıkıntı olmadı.
Yani isterseniz bir kere daha deneyelim, sonra şeye geçelim. 13'e geçelim ya da direkt 13'e geçelim.
Bir el daha deneyebiliriz ya.
Bir el daha deneyelim bence.
Tamam, o zaman başlat.
Bir el daha deneyebiliriz.
Başlatayım. Nerede? Aa, oyun var.
Ganalı niye konuşmuyor? Sen Ganalı oyundan neden konuşamıyordun? Ganalı şu anda konuşmuyor.
Ganalı'nın oyundaki sesi size gelmedi mi?
Konuşuyordum.
Hayır, oyunda ben duymuyorum. Alta...
Ganalı sen hangi tuşla konuşuyorsun?
Hayır, hayır. Katil olduğu için.
V ile konuştum.
Tamam, katil.
Hayır.
Altla konuşacaksın. Bizimle konuşurken altla konuşacaksın.
Ulan
O katil olduğu için ondan konuşmuyormuş bizimle.
Altla.
Okey, okey.
ben de kendimi açık ettim orada ya.
He.
İyi fark etmediniz.
Anladım. Hayır hayır, ciddi katillerle konuşuyormuş.
Katiller birbirlerine özel bir frekans mı varmış? Ha.
Evet.
Alt V miydi o da ya? Galiba hatırlamıyorum. Ben nasıl dönüştürdüğünü falan da hatırlamıyorum.
T ile dönüşüyor ya. Bakalım kim çıkacak.
Hmm.
Kulaklıkı kapattım.
Hadi kapattık.
Haydi.
Selamlar, yeni gelenler var ise hoş gelmişler. Başımızın, gözümüzün üzerinde yerimiz var. Nina. Güzel oyun ya. Oyunda bir şey olmuş ama geç yükleniyor. Farkında mısınız? Kıyafetler vesaire falan filan. Esnaf Nemesis.
Bu arada şöyle bir şey varmış. Sesli sohbet altla, hastalıklı sesli sohbet V tuşuyla oluyormuş.
Nasıl? Tamam.
Demek ki Ufkun abi hastalık.
Yok, ayarlarda yazıyor.
<laughs>
Hastalıklar ayrı mı konuşuyormuş?
Evet.
Aha.
Anlamadım.
This doesn't look good.
Hastalıklılar kendi aralarında V ile konuşabilir.
Ha, öyle miymiş?
Duyuyor musun beni?
Evet. Bu ekrandan mouse'u nasıl çekiyoruz ya?
Tamam, güzel. Bilmiyorum ki. Bana bak, şeyi falan bulmamız lazım.
Ayol bu hediyeler çok iyi.
Neydi onun adı? Pompalıyı falan bizim almamız lazım.
Bana çok güvenme abla, aşırı FPS'im var.
The camera is mine.
Analı bir git.
Yanında kim var? Kimse yok, yalnızım.
Hey benim o. Ganalı sesin gelmiyor.
Kanalı ayarlardan bir istersen bir ayar çek kendine. Mikrofonunu algılamıyor.
Ya,
Kamera buldum.
Ne, yer mi seçiyorum?
Ne işe yarıyor?
Lan geçtik mi?
Onlar mermi falan veriyor herhalde. Fulya abla geçtik biz geçtik.
Geldim geldim.
Ha tamam. Katil de geriden geliyor.
Hiçbirisini alabildin mi?
Var mı herhangi şüphelendiğiniz birisi?
Yok.
ya benim iki tane var. Kim olduğunu benden iyi biliyorsun.
Benim, benim de benim de.
İki kişinin.
Pompalı aldım. Birisi gelirse çat çat.
Bende kamera vardı. Onu kullandım.
Fenerle öldürdüm ben katilleri. Şansları yok.
O benim. <laughs> O benim. Tamam, bende de fener var.
Tarama buldunuz mu hiç? Tarama.
Hah, tarama mı?
Yok. Yok.
Aha tarayı.
Hangisi tarama?
Biz niye öldüremedik ya?
El feneri değil değil mi?
Ne bileyim.
Böyle sarı olan değil.
Yok o değil o değil.
Her şeyi bozuyorum abi.
Üst kata çıkalım. Kim neye ateş ediyor?
Bu nasıl bir FPS drop'tur ya?
Sana niye öyle oldu?
Anlamadım ki.
Kim o, kim o, kim o, kim o? Öndeki sen. Dur Egemen sen.
Merdivenden ben çıktım.
Hayır, şurada biri var.
Hah, Nemesis burada yanımda.
Burada kim varsa o. Şurada bir tane vardı. Benden önce kim girdi? Hey.
Nereye?
İçeri, bu odaya. Buraya.
Burada benim yanımda Nemesis var.
Benim hemen
Tuzak buldum. Bu tuzağı nasıl kuruyoruz?
Yere koyuyorsun, kapılara koydum ben.
Yere şey yapıp eline aldığın zaman şey yapıyorsun. Mouse'a mı basıyordun? Bir şey yapıyordun.
ben net bir tane katil gördüm de.
Benim arkamdan bir kişi çok seri dönüştü, ondan şüpheleniyorum.
Onu almam lazım. Onu benim almam lazım.
Egemen sen ne zaman girdin bu odaya?
Stay back or I'll inject you.
Ne?
I'll do it!
Buraya ne zaman girdin bu kısma?
Oğlum bir tane şey aldım. İğne aldım.
Bilmiyorum ki, biriyle beraber girdim ben.
Biriyle beraber.
Evet.
Ben Fulya abladan şüpheleniyorum.
Benim de bir şüphem var.
Bana bakma kanka, ben isim isim görmüyorum FPS drop'tan.
Ne oldu lan bana? Oğlum ben bir şey anlamadım ki. Niye öldüremiyoruz biz?
Birini yedim ben.
Öldüremiyorum ki. Oğlum ben öldürmeyi beceremiyorum.
Nasıl?
Ne bileyim. Kim yaptı lan bana onu? Ha. Aa, kazanmışız.
Oy.
<laughs>
Kim verdi katili?
Ben de
Ben FPS
Kazandık.
Fulya ablayı.
drop'tan göremiyorum. FPS drop <laughs> göremiyorum.
Çaycıyı direkt yedim.
Egemen'le Fulya abla.
Evet.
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 Kazandık.
Ya belli değil.
Çaycıyı direkt yedim.
O zaman bir 13.
O zaman.
Cuma patladı. Bunu oynarız gene sonra. Geliyor musun Samet? Bunu oynayan var mı? Ben oynuyorum ya. Main oyunumuz bizim.
Ben yayın dışı
<laughs> Şeyi düşünüyorum.